Şimdi ise sahneyi hallettik. Senaryo tarafına geçmek istiyorum. Senaryo tarafında ise aslında farklı burada gördüğünüz yine Roadrunner'ın kendi özel bir tool'u var. Onu göstereceğim. Bir de Automated Driving Toolbox, UAV Toolbox ve Sensor Fusion Object Tracking Toolbox'larda kendi içlerinde farklı senaryo tasarlama tool'ları bulunuyor. Şimdi aslında hepsini bir sayfaya koymak istedim karşılaştırmak adına. Burada gördüğünüz aslında MathWorks ortamında farklı uygulamalar için yapabileceğiniz dört farklı senaryo tasarlama app'i bulunmakta. Mesela sırasıyla bakalım. Solda gördüğümüz Driving Scenario Designer app'i. Bu Automated Driving Toolbox'ın içerisinde bulunuyor. Burada custom yollar, sahneler, kavşaklar, farklı ortamlar modelleyip otonom sürüş için farklı işte normal araba, bisiklet, kamyon gibi farklı araç tipleriyle araç tipleri aktörlerini buraya yerleştirip her birine içerisinde belli waypointleri tanımlayıp buradan farklı durumdaki senaryoları tasarlayıp bir export aldığınızda bu export'u tekrardan Simulink ortamına import ettiğinizde ilgili tüm araçların ilgili bu tasarladığınız senaryoya göre çalışmasını kolay bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten pratik bir simülasyon ve burada yaptığınız sahneleri de direkt olarak Unreal Engine'e de tekrar edip göstertebiliyorsunuz. Hemen altında Roadrunner senaryo dediğimiz toolbox var. Yine otomatikten devam edelim. Bu ise Roadrunner Toolbox'ın yanında bir de senaryo diye yeni bir toolbox daha var. Bu toolbox'ın içerisinde 2D Editor Logic diye bir logic editörü var. Siz bu ortama da kendi içinde bulunduğu assetlerden böyle araçlar, kamyonlar koyup bunlara içeride işte şu kadar saniye şu hızla git, şu saniyede şerit değişikliği yap, bir engele gördüğünde işte fren yap vesaire gibi böyle farklı senaryoları çizerek ve şuradaki logic diyagramından tasarlayarak tasarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bu senaryoları, bu Roadrunner senaryonun Simulink özel bazı blokları var. Bu bloklarla Roadrunner ortamından gerçek zamanlı bir şekilde Simulink aktarıp Simulink ortamındaki algoritmalarınızı besleyip Roadrunner ile Simulink arasında bir co-simülasyonu da yapabiliyorsunuz. Gerçekten o da pratik bir çözüm otonom sürüş için. Sağ üstte geldiğimde Tracking Scenario Designer diye bir app'im var. Bu app'im ise farklı tipteki işte kara, hava, deniz veya işte kule platformlarını 3 boyutlu bir ortamda yerleştirip buraya koyacağım radar veya farklı tipteki işte ne bileyim rotated radar veya işte farklı radar tiplerini buraya koyup bu radarların veya sensörlerin object tracking'lerinin nasıl çalışacağını veya nasıl tasarlanacaklarını burada senaryo halinde tasarlayabiliyorsunuz. En altta ise UAV Toolbox'ta bulunan UAV Senaryo Designer ile ise quadcopter veya fixed wing hava araçlarınız için 3 boyutlu ortamlarda Elevation'larla birlikte tabii buraya tasarlayıp koyacağınız radar, lidar ve kamera sensörleriyle birlikte 3 boyutlu trajectory'lerinizi, senaryolarınızı tasarlayabiliyorsunuz ve bunların her birini kullanmak için ilgili tool için ilgili toolbox aslında sahip olmanız gerekiyor. Burada hem Automated Driving Toolbox özelindeki senaryo tarafına baktığımızda cuboid dediğimiz böyle kutu kutu halinde senaryo tasarlayıp hızlı bir şekilde senaryo tasarlayıp bunları Simulink atıp orada kullanmaya başlayabiliyorsunuz. İsterseniz bunları yine Unreal Engine'e aktarıp Unreal Engine ortamından da veri çekmek adına. Çünkü cuboid tarzı yaptığınız sadece detection listelerini veriyor. İşte bu ortamda ben bir kamera koydum. O engele yaklaşınca işte 10 metreden bana bir detection yakaladığını söylüyor. Ama ben Unreal Engine'e geldiğimde işte radarın detection'ın değil de ya da işte kameranın tespit etmesini, object detection'ın değil de direkt image'leri veya point cloud datasını vesairesini direkt çekip alabiliyorum. Bakın burada bir sürü farklı araç tanımlayıp her birlerine waypoint tanımlayıp bunları yol üzerinde hareketlerini tanımlarken yaptığım sırada böyle küçük bir replay şeklinde bir nasıl davranacağını da görebiliyorum. Buna göre kompleks algoritmaları, işte üzerlerine işte kamera takma, kamerayı neresine takacağınız, önüne, üstüne, sağ alt köşesine hazır böyle bir sürü farklı lokasyonu var. Lokasyonlara offsetler de verebiliyorsunuz. Şeritleri, şeritlerin genişliğini vesaire tanımlayabiliyorsunuz. Ve size hızlı bir şekilde bir mat file'la bir senaryo dosyası çıkartıp bunu artık kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şu kısım önemli. Özellikle otonom sürüş çalışanlar varsa son 2-3 versiyondur Euro NCAP denilen bir standart otonom sürüş standartlarının olduğu bir senaryo seti var. Bunun içerisinde bulunan çoğu setin olduğu bir hazır sahne ve senaryo ortamlarının bulunduğu bir support paket de eklendi. Hazır bir şekilde Euro NCAP testleri yapmak istiyorsanız buradaki birçok test hazır tasarlanmış bir şekilde Vehicle Dynamic Autonomous Driving Toolbox'ın adı altında bulunmakta. Direkt oradan kullanabiliyorsunuz. Bir diğer kullanma şekli bu sahne ortamlarını tasarlarken elinize kaydettiğiniz verileri gerçek yaptığınız senaryo ortamındaki kaydettiğiniz verileri yine bu ortama aktarıp ya da OpenDrive formatlarını, OpenDrive çok fazla kullanılır. OpenDrive formatında daha önce sahip olduğunuz veri setleri varsa bunları da yine Automated Driving Toolbox'ta içeriye aktarıp bunların hem harita üzerinde hem de GPS verilerine veya farklı verilerine göre tekrarlandırılması, tekrar bunların bu ortama aktarılması ve bu verilere göre Simulink ortamında gerçek yaptığınız testlerin tekrar simülasyonlarında yapmanız konusunda aslında destek sağlıyor. Burada kara araçları, hava araçları, robotik sistemler ve Simscape adını verdiğim Toolbox'la beraber neler yapılacağını kısa kısa göstereceğim. Öncelikle sensör tarafından bahsedeceğim. Üzerinden geçtik ama burada tekrardan söylemek istedim. Sensörleri modellemek için daha önce göstermiştim. 3D Animation içerisinde farklı kamera, işte farklı tipteki kameralar, lidar, radar gibi farklı sensörler bulunuyor. Siz bunlardan mesela bu güzel bir örnek. Hazır bu şehrin olduğu içerisinde bir arabanın üzerine koyduğunuz kameradan işte hem farklı noktaya takılmış bir kamera, hem alınan kameraların farklı özelliklerde hem label'larının segmentasyonunun olduğu hem farklı tipteki işlenmiş verilerinin depth analizinin mesela olduğu açılarıyla birlikte çok farklı görüntü aktarımları ve bunların işlenmelerini destekleyebiliyorsunuz. Tabii bunları yapmak için artık Sensörleri aslında veri almak için bu sensörlere bağlayacağımız araçları modellemek gerekiyor. Burada mesela kara araçları modellemek istiyorsak normal arabalar Vehicle Dynamic Blockset karşımıza çıkıyor. İçerisinde işte sürüş karakteristiğini anlamak için farklı araç modellerini yapacağımız işte bloklar mevcut. İşte böyle farklı kontrolcülerin olduğu arabanın işte fren algoritmaları olsun, vites kontrolü, şanzıman, transmisyon farklı bloklar bulunuyor. Yine dediğimiz gibi ADAS otonom sürüş taraflarındaki Unreal Engine sayesinde buraları da destekliyor. Aerospace Blockset ve Toolbox'a geldiğimizde burada ise havacılık tarafında hem hava araçları hem uzay spacecraft'lar, işte uçuş kontrolcüleri, çevre modelleri, guidance, navigasyon kontrol taraflarında, görselleştirme taraflarında birçok konuda bu Aerospace Blockset ve Toolbox'ı aslında kullanabiliyorsunuz. Burada bakın farklı yine Simulink ortamına alınmış işte böyle bir helikopter ortamı, çok gerçekçi bir ortamda. Burada Cesium denilen bir eklenti var bu arada. Burayı eğer çok böyle bu ortamları beğendiyseniz Unreal Engine kullanarak Unreal Engine içerisinde Cesium adı altında bir ürün var. Paralı bir hizmet ama bu ürünün olduğu yerden bu tarz dünya üzerindeki gerçek haritalara erişip oradan veriler aktarabiliyorsunuz ve oradaki gerçek 3 boyutlu haritalardan buralarda simülasyon yapabiliyorsunuz. Biz mesela burada buradaki kısmı eklemedim ama işte örnek bir hava aracımızı örnek veriyorum Güneydoğu bölgesinde herhangi bir işte dağın, Türkiye'deki gerçek bir dağın 3 boyutlu haritasının üzerinde aynı bu uçağı orada da sürebiliyoruz mesela. Ve oradan direkt olarak görüntüyü, kamera, radar gibi sensör verileri de çekebiliyoruz. Gerçekten işleri hızlandırıyor. Sonra UAV Toolbox'ımız var. UAV Toolbox kendi içerisinde hem quadcopter hem de fixed wing dronların olduğu guidance modelleri sunuyor. Siz burada waypoint'leri, path planning algoritmalarını, farklı 3 boyutlu senaryo ortamlarını ki senaryo design app'ini göstermiştim. Sensörleri ve rüzgarı modelleyebiliyorsunuz. Unreal Engine entegrasyonundan zaten bahsettik. Belki burada ekstra olarak PX4 adını verdiğimiz çok fazla bilinen kullanılan otopilot kartları var. Bu kartlara direkt desteği var. Bu kartlara desteği sayesinde hem bu kartların içerisindeki GPS, IMU, AHRS gibi sensörlerin verilerine erişip arayüzündeki bilgilere erişip bunları kullanabiliyorsunuz. İsterseniz burada Mavlink protokolüne tasarlayıp buradan Mavlink mesajları basabiliyorsunuz. Ya da buradaki kontrolcülerinizi embedded coder'la beraber Pixhawk'a gömüp HIL testleri gerçek uygulamaya doğru geçebiliyorsunuz. Ya da işte kendi flight kontrolcüsüyle beraber uçuşlarınızı buradan da planlayabiliyorsunuz. Yine bakın burada farklı dronların 3 boyutlu ortamdan hem lidar hem kamera verileri nasıl alındığı ya da işte bir tane VTOL örneği var mesela. Bu VTOL örneğinde şehir içerisinde VTOL'ün nasıl hareket ettiği, tabi burada engellere çarpmalar, oradaki sensör verilerini alıp otomatik kontrolleri vesaire nasıl yapılıyor? Bunların her birini kullanabiliyorsunuz. Robotic System Toolbox var. Robotic System Toolbox içerisinde ise artık robotik sistemlerin, robot manipülatörlerin ya da işte mobil robotların, küçük böyle işte depo robotların veya işte hareketli araçların modellerini, rigid body dinamiklerini, inverse kinematiklerini modelleyip bunların kontrolcü algoritmalarını geliştirebiliyorsunuz. İsterseniz Unreal Engine ortamında, isterseniz bu robot tarafında daha çok kullanıldığı için Gazebo gibi farklı third party simülasyon tool'larını destekleyebiliyorsunuz. Yine buralardan donanımlara uygun code generation'lar yapıp Burada yaptığınız algoritmalardan donanımlara doğru da geçebiliyorsunuz. Son olarak ise bir başka farklı modelleme tekniği olan Simscape Multibody adını verdiğimiz bir toolbox'tı. Şimdiye kadar anlattığım her şey domain specific, yani belli bir alana özel bir şekilde geliştirilen toolbox'lardı. Ama Simscape Multibody'ye geldiğimizde buranın amacı aslında genel olarak elimizde custom, kendi tasarladığımız, işte CAD programlarına da tasarladığımız, 3 boyut tüm tasarımlarının olduğu, kendi geliştirdiğimiz custom bir aracın tüm katı modellerini, o katı modeller arasındaki joint eklem bağlantılarını her birini tasarladıysak buradaki tasarımların birebir aynısını, bu rigid body modelini Simscape Multibody ortamına CAD dosyalarıyla birlikte aktarıp birebir aynı modellerini burada tasarlayabiliyoruz. Ve bunu yaptığımızda şu solda gördüğünüz Mechanical Explorer aslında burada kendisine özel böyle bir 3 boyutlu simülasyon ortamı var. Ve burada gördüğünüz tüm resimlerin her biri aslında buraya import ettiğim gerçek 3 boyutlu CAD modellerinin birebir karşılığı. Mesela bakın, bu örnek çok fazla denizaltına özel ya da işte deniz araçlarına özel bir tool yoktur. Mesela burada MathWorks'un bir örneğinde bir denizaltı aracının birebir CAD modelini yine bu ortama aktarıp burada 3 boyutlu bir şekilde kendi ortamında bir denizaltının modelini çalıştırabiliyorsunuz. Mesela burada bir koşan bir robotun tüm eklemleriyle birlikte nasıl tasarlandığını, bunun simülasyonlarını ya da işte burada gördüğünüz gibi custom bu tarz komponentleri tasarlayıp hatta bu komponentlerin bakın her birinin CAD tasarımlarını, rotasyon noktaları, nereden bağlandıklarını, tag'larını, hangi özellikler olduğunu ki bu arada sadece CAD import etmek değil, kendi içerisinde bir CAD tasarlama ortamı var. Yani siz burada bazı brick solidler, extruded solidler gibi hazır solid blokları var. Bloklar sayesinde custom katı modelleri de tasarlayabiliyorsunuz. Yani işin özeti, elinizde bu tool'lara uymayan, çok custom, hatta arka planında örnek veriyorum. Mesela şuradaki aracın mesela bir kepçe örnekleri var, örnek veriyorum. Kepçe örneğinde bir piston var diyelim. Oradaki pistonun hareketini Simscape'in diğer tool'larıyla birlikte hidrolik olarak modelleyip hidrolik sistemden gelen kuvvete göre 3 boyutlu bir pistonun nasıl hareket edeceğini modelleyebiliyorsunuz. Böyle multi domain dediğimiz çok farklı alanları ilgilendiren o kısımları hem kendi fiziksel sistemleri modelleriyle hem de 3 boyutlu modelleriyle modellemenize olanak sağlıyor. Ve burada bir denklem kullanmanıza gerek kalmıyor. Çünkü direkt olarak rigid body dinamiklerini kullanıyor oluyorsunuz. Bu tarz çok custom sistemleriniz varsa bu multibody ortamına özellikle tasarımları elinizde halihazırda varsa burayı kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Bu arada bu Simscape Simulink de beraber çalışıyor. Yani Simulink entegre bir şekilde burayı da kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada farklı tool'larda modelleme taraflarına baktık. Şimdi ise algoritma tarafında hem detection, localization, SLAM algoritmaları, işte object tracking'ler, sensor fusion'lar, Kalman filtreleri, planning kontrolcüler, ne bileyim işte MPC toolbox'lar ya da deep learning yapay zeka taraflarında birçok farklı uygulamayı ilgili birçok farklı toolbox'la beraber aslında yapabiliyoruz. Burada mesela Automated Driving Toolbox üzerinden yine birkaç örnek olarak gittim. Buradaki örnekler diğer tool'larla beraber daha kapsamlı olduğu için. Ve buraya birazcık daha böyle örneklerin linkleriyle birlikte bunları koyarak ilerledim. Bakın, burada bir Adaptive Cruise Control örneği var. Bu örneğin içerisinde hem Automated Driving Toolbox'ta sensör senaryo ortamı tasarlayıp MPC Toolbox dediğimiz bu da predictive kontrolle birlikte de işte ani fren yapmalar, şerit değiştirme gibi farklı algoritmaları geliştirip embedded koduyla birlikte de bunları code generation'da gömülü sistemlerinizde mesela uygulayabiliyorsunuz. Direkt bir ürün haline getirebiliyorsunuz. Mesela yine bir lane keeping assist dediğimiz aslında aracın direksiyon kontrolüyle birlikte şerit dışına taşmama gibi bir kontrol tasarlayabiliyorsunuz. Bunun hazır örneği var. Veya şerit takip örneği var. Bunu yaparken Sensor Fusion Toolbox ve MPC Toolbox'lar kullanabiliyorsunuz. Yine Object Tracking tarafına geldiğinizde yaptığınız araçların üzerine koyduğunuz işte tracking algoritmaları oluşturmak için sensörlerden gelen verileri ölçüp bunları değerlendirebiliyorsunuz. Tune ettiğiniz objeleri track etmek için bunların detay ayarlarını, konfigürasyonlarını yapabiliyorsunuz. Yine bu Sensor Fusion algoritmalarınızdan kod üretebiliyorsunuz. Elinizdeki sensörleri kalibre etmek adına veya buradaki verileri anlamlandırmak adına özellikle Kalman filtrelerini kullanarak buradaki pozisyonları veya aracın farklı özelliklerindeki farklı IMU ve GPS sensöründen gelen verileri estimate edip buradan Sensor Fusion algoritmalarına geçebiliyorsunuz. Yine SLAM algoritmalarına geldiğinizde burada özellikle artık kameradan gelen verileri işlemek adına Computer Vision taraflarını artık görüntü işleme ve diğer yapay zeka algoritmalarını dahil ederek SLAM algoritmalarını, lokalizasyonları, haritalandırmayı, konumlandırmaları her birini ayarlamanız ve bunlarla ilgili bir sürü farklı örneğe erişmeniz mümkün. Yine mesela bu diğer örneğimde kamera değil de bu sefer LiDAR ile birlikte işte böyle bir şehir ortamında yine SLAM algoritmalarının 3 boyutlu simülasyonla birlikte ve bununla birlikte buradaki navigasyon çözümlerini yapmak adına Navigation Toolbox'ta da belli navigasyon çözümlerini burada gidebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada bu toolbox'ların genel ailesini kullandığınızda her birinin altında birçok farklı kullanabileceğiniz toolbox, kendi içinde senaryo tarafından gösterdiğimiz gibi bir sürü farklı app ve hazır bir sürü örnekle birlikte aslında hızlı bir şekilde bu algoritmaları tasarlamanız da mümkün. Şimdi mesela bu örnekte özellikle bu son yaptığımız algoritmaların mesela bir araç modeliyle birlikte Simulink ortamında nasıl tasarlandığını hızlıca bir göz gezdirip sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında ise diğer kısımla devam ederiz. Şimdi örneğimiz bu şekilde. Bu örnekte otonom bir park valesini, aracı otomatik bir şekilde bir park alanına nasıl park ederiz diye yapılmış bir örnek. Bu örneğin farklı varyasyonları var. Hatta bu örneği bilerek seçtik ki Doğukan Bey'in anlatacağı kısımda aynı örneğin ROS eklentili halde nasıl davrandığını görüyor olacağız. Şimdi bir örnekte neler var onlara bakalım beraber. Öncelikle bakın sağ tarafta bir araç modelim var. Buranın içerisinde 3 serbest esnene sahip direksiyonlanabilir, yani lateral bir şekilde kontrol edilebilir bir araç modelim var. Bu Automated Driving Toolbox'ın içerisinde bulunan basit bir araç modeli. Bunun içerisinde aracın işte parametrelerini, kaç tekerlekli, kaç akslı, işte aerodinamik özellikleri, yataydaki işte sürüş tekerleğin corner'ın stabilitesi gibi farklı parametreleri kullanarak bu aracı modelleyebiliyorsunuz. İşte aracın buradaki gelen direksiyon ve fren gaz komutlarına göre aracın bir hız profili çıkarıp bu hız profiline göre bu araç yukarıdan gelen direksiyon komutuyla birlikte kendisini sürüp bana da sonucunda aracın pozisyonlarını, ivmelenmesini, birçok farklı araç bilgisini veriyor. Ben bu araç bilgilerini alıp bakın bunu bir bus halinde bana verdi. Şurada aslında buradan başlayıp geri gideceğim. Bir tane bakın hedefe ulaştım mı ulaşmadım mı diye bir subsystem'e gidiyor. Bu subsystem içerisinde basit bir MATLAB script'im var. Şurada içerisinde bana gelen aracın pozisyonları ve referans pozisyonlarıma göre kendi içerisinde bir MATLAB script'i var. Bunların projenin içerisinde hepsi bulunuyor.
Hedefe ulaşıp ulaşmadığını söylüyor. Buradan gelen veriyi ve araçtan gelen aracın o anki pozisyonu ve aracın o anki hızını kullanarak biz aracın park alanında gitmesi gerektiği yörüngeye göre nasıl bir davranış yapması gerektiğini tasarlıyoruz. Buradaki bloğun içerisinde bir cost map ve route plan var. Bu cost map'i de kendi içerisinde şu callback fonksiyonlardan göstereyim. Şurada bakın, bir cost map hesabı yapılıyor her simülasyonu run dediğimizde. Kendi içerisinde bir MATLAB fonksiyonu bulunuyor. Buraya MATLAB fonksiyonuna göre aracın rota planları ve o rota içerisinde yaptığı path planning'e göre en iyi cost'a sahip yol haritasını çıkartıyor. Ve bu çıkardığı yol haritasına göre bu behavior planner bizim bir sonraki hedefimizin ne olduğunu aslında path plancıya söylüyor. Path plancı da aracın o anki pozisyonu ve bir sonraki gitmesi gerektiği pozisyonu alarak bize referans pozisyonuna gitmesi gerektiği direction'ları söylüyor. Bu direction'lar trajectory generation içerisinde farklı pozisyon ve curvature'lara dönüşüyor. Çünkü belli işte lateral kontroller olacağı için buradaki yatayda aracın virajlarda ve farklı konularda yapacağı bu dönüşleri sağlaması için bu curvature vektörlerine erişmemiz gerekiyor. Bunların hesabı yapılıyor. Ve buradan gelen bu hesaplar bizim araç kontrolcüsü içerisinde bulunan lateral ve dikeyde bulunan longitudinal Stanley kontrolcümüzü beslenmesi için yapılan birkaç farklı dönüşümlerle birlikte bunlar tamamen içeride gelinen vektörleri uygun bir şekilde map edip doğru structure'lara dönüştürüp aslında uygun formatlarda buradaki iki tane kontrolcümüze veriyor. Bunlar yine Automatic Driving Toolbox içerisinde bulunan kontrolcüler. Lateral kontrolcü gelen komutlara göre içerisindeki işte aracın bilgileri, daha prediktif bir kontrol yapıyor çünkü aracın uzunluk, aks mesafeleri ya da işte steering angle'larını, tekerlek özelliklerine göre ve girilen gain'lere göre bize burada dümenlemeyi veriyor. Diğer kontrolcümüz de yine aynı belirli özellikleri ve buradaki işte KP, KI değerlerine göre aslında bir PI kontrolcü var arka planında. Bu kontrolcüye göre de gaz ve fren komutlarını verip buradaki aracı sürüyor. Buradan gelen araç da görselleştirme tarafında işte gelen komutların grafiklerine ve buradaki görselleştirmeye doğru bize aslında algoritma nasıl çalıştığını gösteriyor. Kısaca bir çalıştırayım buradaki algoritmayı. Zaten çok kısa bir simülasyon olacak. Bakın, buradaki az önceki videoda da vardı. Adım adım sıra sıra buradaki hedef noktaları tanımlayıp hep bir next goal'ün ne olması gerektiğini costmap ile birlikte hesaplayıp hiçbir engele çarpmadan gittiği alanda en iyi gidebileceği yolu bularak buradaki alana park etmeye çalışıyor. Bu arada aynı örneğe bu açtığım sayfadan erişebilirsiniz. Örneğin içerisinde ilgili park alanının ilk durumunu, burada aracın adım adım gitmeyi tercih ettiği, hangi pozisyonları takip edeceği tablonun definition'ını görebiliyorsunuz. Hatta örneğin aynı örneğin de MATLAB versiyonu var, bakmak isterseniz. Küçük bir farklılığı var. MATLAB versiyonunda bakın, aracın tüm pist alanı, park yerleri ve buradaki araçların konumları tanımlanmış.
Bu konum içerisinde şurada bakın, hibrit A yıldız Path Planner algoritmasını kullandığınızda adım adım buradaki belli bir safe distance alanında hangi alan benim safe alanım, bu safe alan içerisinde nasıl bir referans path tanımlayacağım? Yani bu noktadan bu noktaya çarpmadan gitmek için cost function'a göre nasıl bir hesap yaparım? Buna göre de bakın adım adım buradaki yörünge nasıl gideceğini bize söylüyor. Aslında arka çalışan algoritmamız bu. Bu şekilde de aslında adım adım siz hedefe gidiyorsunuz. Bakın burada bir collision engellemek için aracın çevresini kaplayan bir collision checking algoritması da aslında arka planda çalışıyor. Hani siz burada ne kadarlık bir yarıçapta alana ben collision tanımladım ve ona göre safe alanımı tanımlayacağım. Bunlara göre aslında bu ortamda simülasyonunuzu görebiliyorsunuz. Ve mesela şuradaki komut tarafında ise benim algoritmamın bana gitmemi söylediği mavi renkteki referans uygulamaya benim kontrolcümün sarı renkte nasıl takip edebildiği, bakın belli bir hata veya artık işte overshoot'larla birlikte ama ve küçük bir gecikmeyle birlikte verdiği konumlara aracımın gidebildiğini ve bunu gitmek için lateral kontrolcümün, direksiyonumun bu sürüş sırasında nasıl sağa sola dönüşler yaptığını da buradan görebiliyorum. Dediğim gibi bu örneğin farklı varyasyonları var. Hem MATLAB hem Simulink versiyonu. Ben Simulink versiyonu gösterdim size. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım verimli geçmiştir.